Hazır olun çünkü ekranların yeni fenomeni olma yolunda hızla ilerleyen Eşref Rüya dizisi yepyeni hamlesiyle yine gündemi domine ediyor. Başrollerde Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in yer aldığı diziye iki güçlü oyuncu daha katılıyor. Evet, doğru duydunuz, usta isim Hüseyin Soysalan ve başarılı performansıyla dikkat çeken Neslihan Arslan üçüncü bölümden itibaren diziye dahil oluyor. Hüseyin Soysalan Zerfani aşiretinin ağır topu Nusret Ağa rolüyle geliyor. Oğlunun yani İzzet'in intiharının ardından adeta intikamın sureti haline dönüşüyor. İstanbul'a inişi sadece Eşref için değil herkes için fırtına habercisi, çünkü Nusret Ağa gelişini sessiz değil çok sesli yapacak. Öte yandan Neslihan Arslan da İzzet'in kız kardeşi Nimet olarak hikayeye dahil oluyor. Akıllı stratejileri ve sinsi hamleleriyle Nimet karakteri Eşref ile Nisan'ın kaderini yeniden yazacak, izleyiciyi ters köşe yapacak gelişmeler peş peşe gelecek. Hatırlayalım, ikinci bölümde Eşref İzzet'e kendi yöntemleriyle ceza kesmişti ve o andan itibaren dizide tansiyon bir daha hiç düşmedi. Eşref Rüya hem sosyal medya trendlerinde zirve yaptı hem de reytinglerde üst sıralara yerleşti. Şimdi üçüncü bölümle birlikte yepyeni bir aks döngüsüne giriliyor. Hem de tam anlamıyla bir hesaplaşma hikayesi başlıyor. Nusret Ağa adalet mi getirecek yoksa daha büyük felaketlere mi yol açacak? Nimet aşkın ve intikamın sınırlarını nasıl zorlayacak? Yanıtı dokuz Nisan Çarşamba akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Kanal D ekranlarında olacak, kaçırmayın çünkü bu bölümde perde arkasındaki savaş sahneye taşınıyor ve Eşref Rüya artık sadece bir aşk hikayesi değil, güç stratejisinin en çarpıcı ekran uyarlaması haline geliyor.